Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lifting Simulator 3. bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Öbür videoya çok like geldi. Sebebi de bu. Ama Bedwars'a gelmedi. Bunun sebebini istiyorum. Ve abone olun. Böyle de kabul ettirebilirsiniz. Doğru diyor mu? Neyse. 500 milyon gücüm var. Sana da alsam ne olur? Hiçbir şey olmazmış. Devam edelim. Evet, devam edelim. Biz öyle yapalım. Ama adam kaç milyon milyon alıyor? Milyar, milyon, trilyon, kentrilyon. Neyse. Gel buraya. Sen çok şımarmışsın. Çok kabadayısın. Ve seni öldürmeyeceğim çünkü ben de kabadayım. Bu geldi. Bir de. Bu geldi. Alınmayacak bir şey. Çok çünkü ne olduğunu bilmeden alamıyorsunuz. O yüzden almıyorsunuz. Basit. Çok basit. Almıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Şu adamı da öldürmeye çalışıyorsunuz. Bak bu bug'ı hiç sevmedim ben. Vur vur ölmüyor adam. Vur hadi vur. Öldü. -3. Çok çok fazla he. Mumuyu öldürmek lazım. Dön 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 dön. Allah pardon kanki. <gasps> Nice guy. Bu adamı öldürmek kolay. Gebe. Tıt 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 tıt. Buli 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 buli. Sen buli misin? Seni öldürebilir miyim? Bu evet anlamına geliyor sanırım. Tı tırı tırı tı tı. Şu adam da burada saklanmış kas çalışıyor. Yazık değil mi be? Acıyın. Acıyın dostlarım. Ah Buli. Gel buraya. Buli kaynıyorsunuz be. On fam. Fam. Fam nedir ya? Söyle bana fam nedir? Aa bak. Şu. Sen nesin naturalsin? Natural bebek bezi. Kanka bir şey yapmayacağım ha. Ben de nice kayım nice kayım. Nice koy. Aa bak şuna bir şey yaparım. Gel buraya kabarayı.
Şöyle vursak böyle olur. Neyse. Bir tane jerk bulsam efsane rütbe kazanmam mı? Jerk zıpladım. Çık hadi çık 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 çık. Sen nesin? Natural bebek bezi. Tamam, ellemiyoruz. Ama seni ellemekten hoşlanabilirim. Ya sen nasıl ölmüyorsun? Döverim seni. Yarına kötü haber. Yarına kötü haber. Neyse. Ne olduğunu herkes bilir. <laughs> Öyle olsun. Bir vurabilseydim. Gel lan buraya küçük şey seni. Abi çok iğrenç bir bakmış bu. Bak da değil. Küçüklere göre bak. Çık ya, seni öldüreceğim bak. Bebek bezi şimdi seni öldürdüm. Hoşuna mı gitti? Şu Bully mi be? Hulk'mış. Hulk. Hiç de Hulk'a benzemiyor. Ben de buf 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 buf. Hadi buf. Kasa alacağım. Biliyor muydunuz? Kendi kendine yürümeye başlıyorsun ya, çok sıkıcı ya. Bak şu natural bebek bezini es geçip şu Bully Bodyguard. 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 Bak duymuştum ya. Ay saklandığını sanıyor, yazık. Ama yine de öldüreceğim. Çok hoşlanmayın bundan. Bodyguard, bodyguard. Bully var mı lan Bully? Gel lan buraya. Döverim lan seni. Ya da dövemem. Şu baga nefret ediyorum ya. Üf, çok gıcık olacağım. Gıcık oldum, gıcık gıcık oldum. O da mı Bully? Yaklaşın ona. Ben bodyguardım. Kasımı görüyorsunuz. Kanka ne haber? Öldürebilir miyim? Sağ ol. 89 fame oldu. Ünlüyüm. Yaşasın. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Köşelerdeki butonuna tıklayın. Kesinlikle like atın. Like'ı çok önemsiyorum arkadaşlar. Diğer videolara göz atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle abone olup bildirimleri açın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.